Dün akşam saatlerinde Türkiye siyasetinde aslında bayağı bir şey değişti. Normalde 2 ay sonra seçime gidecek olan bir ülkede eğer iktidar da çok başarısızsa nasıl bir siyasi ortam beklersiniz? Muhalefetin yardırmasını, kendi arasında anlaşmasını, iktidarın panik ve kavga içerisinde olmasını. Ama bugün Türk siyasetinde o kadar ironik bir tablo var ki neredeyse çeyrek asırlık iktidarın bu başarısını açıklar nitelikte. Meral Akşener dün konuştu. Bayağı bir konuştu. Ve öyle şeyler söyledi ki medyayı ekstra mesaiye bırakmak zorunda kaldı. Çünkü gece çok yoğundu. Neler söylediğini birçoğumuz biliyoruz ama gelin tekrardan hatırlayalım.
Milletin taleplerini hiçe sayan değil, o talepleri gerçekleştiren olacağımıza söz verdik. Ve dün gerçekleşen toplantıda nihayet ortak Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını tartıştık. 5 siyasi parti tek bir ismi dile getirerek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yönünde görüşlerini beyan ettiler. Biz de İYİ Parti olarak milletimizin yoğun bir teveccüh gösterdiğine hemen her yerde şahit olduğumuz, açık ara kazandığını gördüğümüz iki ismin adaylığı konusunda görüşümüzü beyan ettik. Bu iki isim Sayın Mansur Yavaş ile Sayın Ekrem İmamoğlu'ydu. Bunun da yanında araştırma şirketlerinin yapacakları çalışmalar ışığında veriye dayalı belirlenmesini de önerdik. Bu görüş ve önerilerimiz kesin bir biçimde reddedildi. Bir tırnak içi anlayışa varıldı. Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir. Üzülerek söylüyorum ki Altılı Masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir. Tek bir adayın tasdiki için çalışan bir noter masasına dönüşmüştür. Ne bir kumar masasında ne de bir noter masasında olmayacağız. Türk milletinin iradesini bir kişinin iki dudağı arasına bırakmayacağız. Sayın Mansur Yavaş'a ve Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir çağrıda bulunmak istiyorum. Değerli başkanlarım, siz bu milletin iradesiyle seçildiniz. Görevinizi en iyi şekilde yaptınız. Milletimiz gayretlerinizi gördü, yanınızda durdu. Ve bugün de sizi göreve çağırıyor. Tıpkı 100 yıl önce olduğu gibi bu vazife millet iradesini yeniden hakim kılma vazifesidir. Hiç şüphemiz yok ki bu vazife reddedilemez bir vazifedir. Görmezden gelinemez bir vazifedir. Çünkü bu karar milletindir. Ez cümle ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Bu açıklamaların ardından altılı masa dağılırken kafalarda da bir sürü soru işareti bıraktı. Şimdi ne olacaktı? Beşli masa mı? İmamoğlu ve Mansur Yavaş ne diyecekti? Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu mu olacaktı? İyi Partisi ne yapacaktı? Onlar da bir aday gösterecekler miydi? İnternet ikiye bölünmüştü. İyi Partili hesaplar parti üyeliklerinden istifa ediyordu. Meral Akşener hiç şüphesiz bir rest çekmişti.
Peki bu doğru bir hamle miydi? Derken bunların üzerine Mansur Yavaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun ard arda açıklamaları geldi. İkisi de net bir şekilde Kılıçdaroğlu'nun yanında olduklarını belirtti. Bugüne kadar tahminen en çok istenen Cumhurbaşkanı adaylarından Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın dün en sevilmeyen adam olmalarına şahitlik ettik. İnsanlar onlardan Cumhurbaşkanlığı adaylığı istiyordu ve bu açıklamalar kimileri için davayı satmak, korkaklık yapmaktı. Altılı Masa'nın amacı 6 tane partinin ortak adayını belirlemekti ve İyi Parti de Kemal Kılıçdaroğlu'nda ortak kanıya varmazsa masanın asıl amacı tamamıyla ortadan kalkıyor. İyi Parti'nin tekrardan altılı masaya katılıp Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceği de yok. O zaman büyük ihtimalle Deva Partisi de masadan ayrılacak çünkü masa asıl misyonunu gerçekleştirmemiş olacak. Şimdi konuyla alakalı yorumlarıma geçecek olursam, eğer sorarsanız bu iyi mi oldu diye, bence kötü oldu. Özellikle 2 ay kala iktidarın bu kadar eleştirildiği bir dönemde muhalefetin bir hata yapmaması gerekiyordu ya da ayrılmaması gerekiyordu. Çünkü muhalefet tarafındaki her karışıklık ya bize puan kaybettirirdi ya da iktidarın elini güçlendirirdi. Öyle de oldu. Konuyla alakalı ilk yorumladığım gibi yine bir şekilde o kazandı. AKP'ye muhalif birçok insan dün gece için ya iyi oldu dese de emin olun dün AKP'liler kadar sevinen kimse yoktu. Peki Akşener %100 haksız mıydı? Kesinlikle haksız değildi. Bugün muhalefette böyle bir karışıklık varsa bunun suçunu %50 %50 böleriz. Bir taraf tabii ki Meral Akşener'in bu kadar net ve sert açıklamalarda bulunması. Diğer tarafta Kılıçdaroğlu'nun maalesef adaylıkta diretmesi. Yani diğer partiler onu istese bile halkın sesini dinlese, geçmişe bir baksa ben ne yaptım diye ya da hiç değilse kendinden daha iyi adayları görebilse altılı masadaki genel başkanları çok rahat bir şekilde başka bir adaya yönlendirebilirdi. Ama yapmadı ve İyi Parti de bunu hiçbir zaman kabul etmemişti. Aslında bu iplerin kopacağı bir noktada belliydi. Hatta Muharrem İnce günler öncesinden söylemişti.
Millet İttifakı'nı yorumlarsanız ne yapıyorlar? Oradan kim çıkar? Netice itibariyle yıllarca CHP içerisinde siyasi.
Hiçbir şey çıkmaz.
Evet. Kim olur?
Sonucunu söyleyeyim mi?
Yani kim olur orada aday?
Orası dağılır. Bak ben görüşlerimi söyleyeyim.
Evet.
Oradan hiçbir şey çıkmaz. Sayın Kılıçdaroğlu adaylığını altılı masaya kabul ettiremez. Ettirirse Sayın Akşener ayrılır.
Evet.
Başka ittifaklar doğar. Dolayısıyla oradan hiçbir şey çıkmaz.
Diğer bir taraftan Mansur Yavaş'a ve Ekrem İmamoğlu'na gelen tepkileri de yorumlamak istiyorum. Açıkçası onları bir yandan suçlayabiliyorum ama bir yandan da suçlayamıyorum. Çünkü bir insanın Cumhurbaşkanı adayı olmaması demek ya da işte genel başkanına saygı göstermesi falan başkana boyun eğdi ya da işte vatanı sattı gibi anlamlara gelmiyor. Mansur Yavaş'tan eminiz altılı masanın ortak paydada buluşması halinde adaylık görevini yerine getirebileceğini söylemişti ama İmamoğlu'ndan öyle net bir bilgi yok ve adam işte daha belediye başkanlığı görevine devam etmek isteyebilir ya da kendisinden daha iyi gördüğü insanlar olabilir. Bunlar eyvallah ama dediğim gibi tabii suçlamadan da edemiyorum. Çünkü bu görülen bir şey. Neredeyse bütün anketlerde öndeler ve genel başkan diye de onun iradesiyle, onların söylemiyle diyorum, hareket etmenin bir mantığı yok. Her ne kadar içim hani daha cesur hamleler olsaydı keşke falan dese de aslında bu muhalefette birleştirici bir unsur olarak da yaradı. İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın ulan evet biz aday oluyoruz falan diyerek işin içine girmesi, bu da başka bir bölünmeyi beraberinde getirecekti.
Ve muhalefet o kadar fazla dallanıp budaklanacaktı ki bu durum bence AKP'nin lehine yeniden yarayacaktı. Ama çok net bir şey de söylemek istiyorum. Yani ne oldu derseniz dün ne yaşandı? Çünkü bu soruyu çok fazla soran oldu. Altılı masa sıçtı. Ya sıçtı batırdı. Daha kötüsü olamazdı. Bir süreç daha kötü yönetilemezdi. Ulan aylardır buluşuyorsunuz. En önemli konunuz da aday belirleme meselesi. Tamam işte belli politikalarınız olabilir. Eğitimde ne yapacağız, şurada ne yapacağız, bakanlıkları nasıl böleceğiz, onları bile paylaştırdınız. Ama ortak aday konusunda hiç mi çıtlatmadınız? Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak, bak biz bunda hemfikiriz. Diyelim ki İyi Parti daha o zamandan rahatsız olmuştu. Niye o zaman söylenmedi? Diyebilirsiniz ki ikna etmeye çalıştı. Bu ikna süreci 2 aya mı kaldı? Ulan tavla mı oynuyordunuz buluştuğunuzda? Zaten deprem olmuş, yani gündemimiz çok karışık. Bir de bunun üzerine böyle bir muhalefet. Kendi arasında aylardır anlaşamayıp bir de ülke içinde bakanlık makanlık verip anlaşacaklarına emin olmuş olan bu kumar masası, bu noter masası da dağılmış oldu. Bakalım neler olacak? İlerleyen günlerde göreceğiz, izleyeceğiz. Dinlediğiniz için sağ olun. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.